Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. GameLoop güncellendi arkadaşlar. Hadi bakayım, yüz yirmi F P S artık bütün cihazlar yüz yirmi F P S olabilecek arkadaşlar. Şimdi size şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle grafik ayarlarına girelim. Şimdi arkadaşlar bakın, burada grafik ayarlarına girdiğinizde herhangi bir illegal hiçbir şey yapmadan artık GameLoop'u yüz yirmi F P S, emülatörlerde yüz yirmi F P S oynayabilecek artık. Ama arkadaşlar şu var bak, çok önemli. Çok önemli bak, beni dinleyin. Bir iki dakikanızı ayırın, dinleyin. Şimdi arkadaşlar herkes illegal yöntemlerle yüz yirmi F P S yapmaya çalıştı. Aktif save dosyalarıyla olsun, işte ne bileyim başka cihazın, e, biliyorsunuz siz onları, onları söylemeyeyim. Arkadaşlar şimdi oyundan atmalar oluyor. Oyunda donma kasmalar hala devam ediyor. Şimdi bunları özellikle şu oyundan atma problemlerini çözmek için oyunu temiz kurulum yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Oyunu temiz kurulum nasıl yapacağız? Bilgisayarımızdan oyunu nasıl sileceğiz? Tertemiz bir şekilde, temiz bir şekilde yeni kurulum nasıl yapacağız? Şu an ben de aynısını yapacağım arkadaşlar. Hani ben yaparken dedim videoda çekeyim, arkadaşlara da göstereyim. Ondan dolayı arkadaşlar tek tek ayrıntılı bir şekilde siz de oyunu benle birlikte silerseniz yavaş yavaş anlatacağım arkadaşlar. Sildikten sonra emülatör ayarlarımızı da anlatacağım. Yapılması gereken bilgisayarla alakalı ayarları da yapacağım arkadaşlar. İnşallah bundan sonra oyunumuzu efsane akıcılıkta oynayacağız. Gerçekten yani şu an F P S hani yüz yirmi F P S gelmesi güzel oldu arkadaşlar. Beraber ayarları yapacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Sonra oyunumuzda deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar Game Loop'umuzu, Game Loop'umuzu kapatıyoruz. Kapatmadan önce ben bir şuraya şöyle şöyle bir yere şu karşıya bir sprey atmak istiyorum. Ondan sonra ondan sonra. Bu arada arkadaşlar tuş ayarlarım nasıl olmuş bakın. Opaklığını düşürdüm, bayağı bir şey yaptım. Ve bu arada arkadaşlar emülatör arkadaşlarımızın çoğu joystick nasıl yapılır bunu bilmiyor. Bakın bak. Emülatörde de joystick yapılıyor arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi bak. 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 Oyunu anlayan bilen adam bunu anlar zaten. Çoğu da biliyordur zaten. Ya çoğu bilmiyor. Çoğu da biliyor demeyeyim de. Bunun videosu da yakında gelsin mi yorumlarda belirtin arkadaşlar. Hadi bakalım. Bence güzel spreydi. Neyse uzatmayalım. Biz videomuza geçelim arkadaşlar. Oyunu tertemiz silelim, ayarlarımızı yapalım. Ama sizden ricam arkadaşlar, şöyle bu videoya bir, bir barnaklarsanız şöyle beğeni butonuna çok sevinirim. Hadi bakayım. Şu an şimdi barnakladın. Tam ekrana daha almadıydın, fark ettim. Şimdi arkadaşlar attın mı beğeni? Tamam tamam, teşekkür ediyorum, sağ olasın. Böyle arada bir söyleyeceğim yani on beş yirmi dakika video olursa bu beş dakikaya bir söyleyeceğim ama senin attığına eminim videoya beğeni. Teşekkür ediyorum, sağ olasın. Şimdi F on bir yaptık, oyunumuzu aldık. Pencereli ekrana. Şimdi buradan çıktık. Arkadaşlar Hepsini bak. Ben bilirim, bir sen mi biliyorsun oyunu silmeyi falan filan, böyle düşünmeyin arkadaşlar. Çoğu arkadaşımız bilgisayardan GameLoop nasıl silinir temiz bir şekilde bilmiyor. Gameloop'umuzu kapattık arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar masa üstüne geldik. Masa üstüne geldikten sonra sağ alt köşeden GameLoop'umuzu bir komple kapatıyoruz arkadaşlar. Komple kapattıktan sonra ilk adımımız herkesin bildiği gibi denetim masası diyoruz. Denetim masası dedikten sonra arkadaşlar program ekle veya kaldır. Arkadaşlar e, buraları siz biliyor olabilirsiniz ama birazdan bilmediğiniz taraflardan bir yerlerden oyunumuzu sileceğiz. E, videoyu uzatmıyorum, tek tek anlatacağım. Buradan kaldırdık arkadaşlar. Kaldır dedik. Şurada hepsini işaretleyelim. Kaldır dedik. Tamam, buradan kaldırdık arkadaşlar. Şimdi sıradaki adımımız. Birazdan arkadaşlar şeyi de anlatacağım size. Şimdi C diski, S S D, D diski, hard disk olan arkadaşlarımız var. Ben C diskine kuruyorum oyunu ama D diskinde de temp oluyor. Temp dosyası oluyor. Bunun sadece C diskine nasıl S S D'ime kurabilirim diyen arkadaşlarımızı duyuyorum. Yorumlarda görüyorum. Onu da anlatacağım arkadaşlar size. Şimdi ilk olarak arkadaşlar şuradan bilgisayarıma girdik. D diskindeki temp'e delete diyoruz. Siliyoruz, çıkıyoruz. Sonra C diskine geliyoruz tekrardan. Burada da bir temp dosyamız var. Buna da delete diyoruz, siliyoruz. C diskine geldiğimizde ana sayfasındaki temp dosyasını sildik. Program files dedik. Burada T harfine bastık. Var mı bir şey? Yok. Geri geldik. Program dosyaları burada da yok. Bir daha geri geldim. Windows'a geldik. T'ye bastık. Burada bir temp dosyamız var. Bunu delete diyeceğiz ama buradan hepsini silmez arkadaşlar. Birazdan e, içine girip şöyle C T R L A diyelim. Delete diyelim. Bilgisayarımızı aç kapa yapacağız. Ondan sonra tekrar sileceğiz arkadaşlar. Sonra buradan da geri geldim. Windows'tan geri geldim. Şimdi arkadaşlar burada görünüm deyip göster deyip buradan gizli öğeleri açtıktan sonra burada program data geliyor. Program dataya girdikten sonra burada bir Tencent dosyamız var. Bunun üzerine gelip delete diyoruz. Devam diyoruz. Siliyoruz. Şöyle T harfine basıyoruz. Başka bir şey var mı? Yok. Recovery diyoruz. Orada da yok. Program files'a burada bakmıştık. Tamam. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. C ve D diskinde sileceğimiz e, Tencent, Gameloop'la alakalı dosyalar bitti arkadaşlar. Ama bilgisayarda daha bitti mi? Bitmedi. Şimdi devam ediyoruz. Windows R tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Çalıştır çıkıyor ya da arama kısmından çalıştır yazıp bulabilirsiniz burayı. Buraya arkadaşlar regedit yazıyoruz. Yani kayıt defteri. Çıkmadı, büyük yazdım çünkü. <laughs> Regedit. Küçük harflerle yazıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Evet diyoruz arkadaşlar. Buraya giriyoruz. Girdikten sonra arkadaşlar şu sol taraftaki her şeyi kapatıyoruz. İlk olarak arkadaşlar H K Local Machine'a giriyoruz. Buradan girdikten sonra Software diyoruz. Aşağısına iniyoruz. Buradan da WoW altmış dört otuz iki node, node diyoruz. Söyleyemedim lan.
Ondan sonra aşağı kısımda da bir Tencent dosyamız var. Bunun üzerine gelip delete diyoruz. Evet diyoruz. Sonra yukarı tekrar çıkıyoruz. Machine'ı kapa diyoruz. Sıradaki adımımız H K Users. Buna giriyoruz arkadaşlar. Buradan default dedikten sonra default. Sonra software diyoruz. Aşağıda bir Tencent dosyamız daha var. Onun üzerine gelip delete diyoruz. Evet diyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şurayı da kapa diyoruz. Burada bilgisayarın üzerine tıklıyoruz. Bilgisayarın üzerine tıkladıktan sonra C T R L F diyoruz arkadaşlar. Sonra buraya Tencent yazıyoruz arkadaşlar. Tencent yazdıktan sonra sonrakini bul diyoruz. Tencent ile alakalı dosyaları tek tek bulacak. Tek tek delete diyeceğiz, sileceğiz arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde. Yanlış bir dosyayı kesinlikle silmeyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bak Tencent'e bağlı bir şeyi buldu. Hemen delete dedik, evet dedik. Tekrar C T R L F demeden önce burada bak ben gördüm hemen T X Game, T X, T X Game Assistance. Burada GameLoop'la alakalı bak üç tane daha var. Onları tek tek buldurasıya alt alta işaretledim ve delete dedim, sildim. C T R L F diyoruz. Tekrar Tencent diyoruz, tıklıyoruz. Bak şimdi burada local temp altında bir tane daha var. GameLoop'la alakalı bir şey. Hemen arkadaşlar ikisini işaretledim. Delete dedim. Evet dedim. C T R L F diyoruz tekrar. Enter'a basıyoruz. Hemen arkadaşlar bu işlemleri tek tek hızlı bir şekilde siz de yapabilirsiniz. Yani bu şekilde bilgisayarınızdan Tencent'i, GameLoop'u temiz bir kurulum yapmak için siliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü herkesin GameLoop'taki dosyaları, şeyleri çok karman çorman oldu. O yüzden oyundan atıyor artık. C T R L F diyoruz. Sırada bak şurada bir Tencent dosyası var. Onu buldu arkadaşlar. Ona delete diyoruz. C T R L F dedik. Tekrar Tencent. Hadi oğlum bakayım be. Efsane olacak oyun. Yani hissediyorum şu an öyle bir enerji var üzerimde. Gerçekten şu an tertemiz bir şekilde temizleyeceğiz, yapacağız onu arkadaşlar. Bir dakika bakayım be. Hadi bakayım, bul bakayım. Başka kalmadı mı lan yoksa? Tamam, bir tane daha buldu. Delete diyoruz. Beğeni attın mı? Atmadıysan bir beğeni atabilir misin? Şöyle bir barnak. Ya barnak değil de işte barnakla artık. Hadi bakayım. Teşekkür ediyorum beğeni için bu arada. Sormak istediğiniz bir şey olursa da yorumlarda bekleniyorsunuz arkadaşlar. Tencent. Şurada da bir tane var. Bunu da sildik. Gördün mü? Neler neler bilgisayara yapışıyor bu sümük gibi. Tamam, Tencent'le alakalı dosyalarımız bitti. Şurayı yukarıya kaydırıyoruz arkadaşlar. Tekrar bilgisayarın üzerine tıklayıp C T R L F diyoruz. Şimdi de T X Game yazıyoruz arkadaşlar. T X Game ile alakalı dosyaları bulacak. Onları sileceğiz arkadaşlar. Hadi bakayım bir bul bakayım bir. Zıngıldatalım bir seni bir. Come on baby everybody yes the gıdık. Bu arada ben Ispartalıyım arkadaşlar. Çoğu videolarımda söylüyorum. Hemşerimiz varsa yorumlara yazsın, bekliyorum. Ve arkadaşlar klanıma emülatör oyuncu arıyorum. Sağlam. En az beş K D'den yukarı olan arkadaşlarla görüşebiliriz. Bana bir şekilde uğraşın. Yorumlardan yazın.
I D'mi yazarım buraya bir yere. Açıklama kısmına I D'mi yazarım. Ekleyin bir bakalım arkadaşlar. Emülatör olduğunuzda belirtmeyi unutmayın. Delete dedik. C T R L F dedik. T X Game ile alakalı bir daha dosya buldu. Oha! Kaç tane buldu? Şuna bak. Bunların hepsini şöyle ganıttırdık aşağı doğru. Delete dedik. Tamam. C T R L F diyoruz. Tekrar buluyoruz. Delete. Hiç bakmıyorum artık yani bu gerçekten T X Game ile mi alakalı diye. Onunla alakalı arkadaşlar. Siliyoruz. C T R L V. Bunları niye hızlı yapıyorsun diye demeyin. Sizde farklı yazabilir. T X Game yazdın mı onunla alakalı ne bulduysa bilgisayar onu sil arkadaşım. Burayı sizi sıkmamak için hızlı yapıyorum. Sildik. Orada bir tane kaçırdık bak. Altında vardı, onu silecektim. Buluruz şimdi onu da, dur bakayım bir. Siliyoruz. Arkadaşlar biraz önce de söyledim. C diski S S D adamın, D diski hard disk. C'ye kuruyor oyunu. C'ye yükle diyor S S D olduğu için hızlı açılsın falan filan muhabbetine. Ama D diskinde de temp dosyası oluyor. Bunu bilen arkadaşlarımız yok. Hani çoğu bilmiyor arkadaşlarımızın. Bak dört tane arka arkaya işaretledim. Delete dedim. Hepsini silemedi. Tek tek silmeyi deneyelim. Bunlardan bazılarını silmeyecek çünkü. Bir dakika. Valla bunları silmiyor. Her zaman silmiyor bunları. Neden silmiyor bilmiyorum arkadaşlar. Yalan söylemeyeyim. Onu da araştırmadım hiç. iki üç tane dosya kalsın anasını satam o kadar da. Daha devam ediyoruz arkadaşlar silmeye bak. C T R L F Enter Delete. C T R L F Enter Delete. Bu şekilde. Tamam lan sen de dur. Buradakileri silmiyordu zaten. Başka yere geçtiğimizdekileri siliyor. Tamam. Hadi oğlum bakayım bir. Şuna bak la. Yemin olsun kaç tane dosya ya. Bu dert ne la? Allah dinine imanına ya. Hayret bir şey la. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya. A O V, D R V falan diyor. Şunları silsem bilmiyorum. Bulursa öyle silelim. Bak. Şu şu. Bu nereden bulmuş? Şuradan bakan be. Emülatör servis. Bunu kökünden silelim arkadaşlar. Sol taraftan. Q M emülatör servis. Kökledik arkadaşlar bunu. Devam ediyoruz. C T R L F T X Game. C T R L F ile arattırmadan başka bir şey silmeyin arkadaşlar. C T R L F Enter. Şuna bak ya, yemin olsun sonunda bitti. Şimdi T X Game ile de alakalı dosyaları sildik. Tencent ile alakalı da sildik. Bir de Tencent bir daha yazacağım arkadaşlar. Tencent'i bir daha arattıralım. Come on baby everybody yes dıgıdık. Hadi bakayım. Nayneni nayneni yandan yandan. Arkadaşlar ben GameLoop <laughs> hala GameLoop diyorum. Ee, bir tane daha buldu.
Gameplay videoları çekmeyi düşünüyorum. İzler misiniz? Bunları yorumlarda da belirtir misiniz? Böyle on beş yirmi dakikalık hani yirmi yirmi beş kill aldığım One Man Squad videoları paylaşmak istiyorum. Böyle videolara geçmek istiyorum. Nasıl olur sizce? Bir söyleyebilir misiniz? Tekrar arattırıyorum. Arkadaşlar kayıt defterindeki arama tamamlandı. Bitti. Şimdi bitti arkadaşlar. Şuradan geri dönüşüm kutusunu bir boşal diyoruz arkadaşlar. Zıngıldatıyoruz bunu. Sonra Windows R tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Windows R tuşuna bastıktan sonra Clean M G R C L E A N M G R bunu yazıyorsunuz. C diski temizleme diyor. Bunu şöyle ortaya çekelim. Buradaki bütün tikleri tikleyin arkadaşlar. Ve sistem dosyalarını temizleme deyin. Tamam deyin arkadaşlar. Burayı bir temizleyelim. Şimdi bilgisayarımızı bir yeniden başlatacağız arkadaşlar. Yeniden başlattıktan sonra tekrar bir kontrol edeceğiz. Temp dosyalarında silinmeyen bir şey var mı yok mu diye. Ama e, başlatmadan önce, yeniden başlatmadan önce şuraya bir oyun modu yazıyoruz. Oyun modu yazdıktan sonra grafikler yazıyoruz. Grafiklere girdikten sonra arkadaşlar şurada e, ben kaldırdım. Hani oyunu kaldırmadan önce kaldırdım. Videoyu çekeceğim sonradan aklıma geldi. Burada hani yüksek performans veriyoruz ya GameLoop'la alakalı. Eğer sizin burada GameLoop'la alakalı bir şey varsa, hani yüksek performans verilmiş silinmiş şeklinin, onları buradan şöyle üzerine gelip kaldır deyin arkadaşlar. Kaldırın buradan, tamam mı? Yani kaldırma butonu vardır. Buradan bir kaldırın. Tekrar yeni baştan yapmamız gerekiyor. Buradan yüksek performans vermemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Hemen e, bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Arkadaşlar şimdi bilgisayarımız açıldı. Tekrar e, Tencent temp dosyası var mı bunları kontrol edeceğiz. Bilgisayarıma girdikten sonra D diskinde herhangi bir şey var mı? Yok. Geri geldik arkadaşlar. Buradan C diskine giriyoruz. Ee, burada görünümden gösterden gizli öğeleri açmıştık. Şimdi burada program data deyip e, app application data'ya giriyoruz arkadaşlar. Burada bir Tencent dosyamız kalmış. Buna delete diyoruz. Komple siliyoruz arkadaşlar. Bunu da temizledik buradan. Geri geldik arkadaşlar. C diskine geldikten sonra Windows kısmına girip arkadaşlar burada da temp dosyası var mı diye kontrol ediyoruz. Evet, buradaki temp dosyasını e, kimse silemez arkadaşlar. Bunu silmemiz için içine girip hani temizleyebildiğimizi temizleyeceğiz. Bir tane dosya kaldı. C T R L A yaptıktan sonra geri geldim. Sistem otuz iki. Burada bir tempimiz var mı? Hemen kontrol ediyorum. Burada da yok. Geri geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bilgisayarımızda Tencent'le T X Game ile alakalı hiçbir dosya kalmadı şu an. Şimdi burayı kapatıyoruz. Arkadaşlar biraz önce dediğim gibi, anlattığım gibi C diskiniz hard disk değil, S S D.
D diski benim hard disk. Şimdi C diskine kuruyorum oyunu ama D diskinde de temp dosyası bulunuyor. Oyunun biraz dosyaları D diskinde. Şimdi sadece oyununuzu C diskine kurabilmek için yapmanız gereken adımı anlatacağım arkadaşlar. Çünkü bu dosyalar oradan oraya oradan oraya sektiği için, yani C diskine kursanız da D diskine aktarıyor kendisini bir kısmını. Temp'i özellikle. Şimdi arkadaşlar Windows X tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Windows X tuşuna bastıktan sonra burada disk yönetimi var. Bu disk yönetimine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Disk yönetimine tıkladıktan sonra burada hard diskinize kurmak istemiyorsanız, S S D'nize kurmak istiyorsanız sizin C'niz hard disk olabilir. D'niz S S D olabilir. Ona göre siz, e, ayarlayacaksınız bunu. Benim D hard disk olduğu için hard diske oyunun hiçbir dosyası geçmemesi için D diskinin üzerine geliyorsunuz, sağ tıklıyorsunuz. Sürücü harfi ve yolu değiştir dedikten sonra arkadaşlar burada D'nin üzerine gelip kaldır diyorsunuz. Evet diyorsunuz arkadaşlar. İşte burada sana bir hata falan filan verecek. Aynen diyorum ben de. Evet. Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben burada D diskimi kaldırdığım için arkadaşlar, ee, burada sürücü harfi yolu değiştir diyoruz. D diskin üzerine tıklayıp burada kaldır dediğimiz için benim O B S kayıt ayarlarımda D diskini de kaydediyordu. O yüzden o arada çektiğim, e, video kaydetmemiş, kayıt durmuş. Ben farkına varamadım. Şimdi arkadaşlar, e, oyununuzu kurmak için, yani bu D diskini kaldırıyorsunuz. Oyununuzu kurmak için C diskine, onu da göstereceğim nasıl kuracağınızı. E, tekrar eklemek için hani oyun oyunu yükleyeceksiniz arkadaşlar. Yükledikten sonra birazdan zaten beraber yükleyeceğiz. Bütün dosyalar, paketler indikten sonra, bütün ayarları yaptıktan sonra D diskini etkinleştirmek için arkadaşlar aynen Windows X tuşuna basıp Windows X tuşuna basıp buradan disk yönetimi deyip arkadaşlar tekrar buraya giriyorsunuz. Burada en alt kısımda D, D'ye tıklayıp tekrar sağ tıklayıp sürücü harf ve yolu değiştir diyorsunuz. Bunun üzerine tıklayıp ekle diyorsunuz arkadaşlar. Ekle dediğinizde burada, e, sürücünüz D diskiniz yerine geliyor arkadaşlar. E, şimdi burada oyunu indirip kurduğum anları ben, e, kayıt altına almamışım. Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. Google'a GameLoop yazıyoruz. GameLoop yazdıktan sonra ilk emülatöre giriyoruz. İndirmemiz gereken otuz iki bit emülatör arkadaşlar. Şuradan hemen burada GameLoop otuz iki bit diyor arkadaşlar. Buna tıklayıptıktan sonra indiriyorsunuz hemen. İndirdikten sonra arkadaşlar, e, yükleme ayarları verecek size zaten. Yükleme ayarları verdiğinde orada C diskine program files'e kurun arkadaşlar. Normal C diskine bir dosya açıp da, e, farklı bir dosyaya oyunu kurmayın. C diskinde nereye kuruyorsa oyunu oraya kurun arkadaşlar. D diskine kurmayacak zaten hiçbir şekilde. Dediğim gibi oyunu komple paketleri şeyleri hepsini indirmeden D diskini etkinleştirmeyin.
Etkinleştirmesini gösterdim. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar oyunumuz indi. E, GameLoop'tan, emülatörden de oyunumuzu kurduktan sonra bir güncelleme veriyor. bin sekiz yüz bin dokuz yüz megabayt değerinde. O güncellemeyi yaptıktan sonraki ayarlarla devam edeceğiz şimdi. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu yükleme kısmındaki güncelleme tamamla ibaresi geldiğinde oyunu komple kapatın arkadaşlar. Tamam deyin. Şöyle komple kökünden kapatın arkadaşlar. Buradan kapattıktan sonra e, hemen emülatör ayarlarımızı bir yapacağız arkadaşlar. Ben oyun e, bilgisayarım açıldığında başlatı kullanmıyorum. Burayı kapatıyorum. Sabit pencere oranında kapalı. Bu üçünü kapatıyorum. Kapattıktan sonra motor ayarlarına geliyorum. OpenGL'de oynamıyorum. Siyah ekran vermiyor. Güzel ama e, görüntü çöp oluyor. DirectX'te oynuyorum. Şu dört tik tikli ilk başta. Kenar yumuşatma aşırı diyorum. Bellek ayarları sona veriyorum sekiz bin yüz doksan iki. Bunlar basit zaten yapıyorsunuz. Ben tablet modu oynadığım için özelleştirme diyorum. bin dokuz yüz yirmiye bin dört yüz kırk diyorum. Ee, buradaki ayarı ekran e, çözünürlüğü neyse ona göre yapın arkadaşlar. Ekran D P I'ni dört yüz seksen veriyorum. Kulaklığım, oynatma cihazı, duyduğum şey bu. Mikrofonda ben e, şu mikrofonu kullandığım için arkadaşlar bunu veriyorum. Mikrofon HyperX Quad. Asus, işte bu, burayı hiç ellemeyin arkadaşlar. Burada özel telefon modelini. Oyun ayarlarına geldikten sonra Ultra H D iki K H D, e, burayı da varsayılan yapıyorum arkadaşlar. yüz yirmi yapacağımız için doksan yaparsak bir uyuşmazlık olur. Kaydet diyorum. Tekrar oyunumuza giriyoruz. Girmeden önce arkadaşlar şimdi bakın burada güvenlik duvarına bir girin arkadaşlar. Oyuna e, çoğu arkadaşımız nasıl hızlı girilir? Hani oyuna neden geç giriyor, hızlı girmiyor diyen arkadaşlarımız var. Şimdi bak burada virüs tehdit korumasına giriyorsunuz arkadaşlar. Şurada virüs ve tehdit koruması ayarlarını kapat diyorsunuz arkadaşlar. Evet diyoruz. Ee, burada kapatıyoruz arkadaşlar. Kapattıktan sonra oyunumuza giriş yapıyoruz. Bu kısım açıldıktan sonra tümünü kabul et diyoruz arkadaşlar. Tümünü kabul et dedikten sonra e, bir kere daha geri geliyoruz. Bir kere geri geldikten sonra bu sayfaya yukarıdan ayarlar kısmını indiriyoruz arkadaşlar. Ayarlar kısmını indirdikten sonra ayarlara giriyoruz. Bu ayarlar gerçekten işe yarıyor arkadaşlar. Bunları kesin yapın. Şöyle hafif aşağı indikten sonra ilk olarak pil kısmına giriyoruz. Sağdaki üç noktaya tıkladıktan sonra pil optimizasyon diyoruz. Optimize edilmeyenler diyor. Bunları tüm uygulamalar yapıp aşağı iniyoruz arkadaşlar. Aşağı indikten sonra P U B G Mobile'i buluyoruz. Optimize etme diyoruz ve bitti diyoruz. Yukarıdaki kıvrık oktan geri geliyoruz. Bir kere daha geri geliyoruz. Sonra arkadaşlar biraz daha aşağı indikten sonra konum kısmına gelip konumu kapatıyoruz. Geri geliyoruz. Biraz daha aşağı iniyoruz arkadaşlar. Tablet hakkına geliyoruz. Tablet hakkındaya. Aşağı indikten sonra burada derleme numarası var arkadaşlar. Şu derleme numarası hemen üstümde. Bu derleme numarasının üzerine üç dört kere tıklıyoruz. Sol tıkla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Heh. Artık siz bir geliştiricisiniz diyor. Bunu dedikten sonra arkadaşlar Bir kere geri geldiğimizde ee, biraz önce bu tablet hakkında'nın üstünde geliştirici seçenekleri yoktu. O açıldı arkadaşlar, bunu yaptık. Geliştirici seçeneklerine tıklayıp şöyle biraz aşağı iniyoruz arkadaşlar. Aşağı indikten sonra bunlar önemli gerçekten. Bu aralıkta arkadaşlar sizlerden ricam şöyle bir videomuza beğeni atabilirseniz çok sevinirim. Pencere animasyonu ölçeği. Bunu kapalı yapıyoruz arkadaşlar. Geçiş animasyonu ölçeği kapalı. Animatör süre ölçeği kapalı. Aşağı iniyoruz. Aşağı indikten sonra C P U oluşturmayı zorla. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Biraz daha aşağı iniyoruz. dört x M S A'yı zorla. Bunu da etkinleştiriyoruz arkadaşlar. Sonra yapacağımız başka bir ayar burada kaldı mı? Yok. Geri geliyoruz arkadaşlar. iki üç kere geri gelip P U B G Mobile'in üzerine tekrar tıklıyoruz. Oyunumuza giriş yapıyoruz. Oyunumuza giriş yaparken arkadaşlar ee, güç diyorsunuz. Bunu yapmayan arkadaşlarımız varsa güç planı. Burada yüksek performans olması gerekiyor. Bunu bir kontrol edin arkadaşlar. Sonra başlat çubuğuna oyun modu yazıyoruz. Oyun modu e, yazdıktan sonra oyun modu ayarlarına giriyoruz. Buradan grafikler açık olması gerekiyor burada. Grafiklere tıklıyoruz. Grafiklere tıkladıktan sonra burada bir GameLoop'un hemen bir şeyini atmış arkadaşlar. Bunu bir e, yüksek performans diyoruz. Yüksek performans dedikten sonra arkadaşlar masaüstü uygulaması ekle diyoruz burada. Siz de göz atla diyebilir. Burada Android emülatörü ekliyoruz. Ekle dedik. Tekrar masaüstü uygulaması ekle diyoruz. Android emülatör E N. Sonra sıradan X. Bunu da ekliyoruz. Sonra Renderer. Bunu ekliyoruz. Sonra burada A O X var arkadaşlar. Bu A O X'yi ekliyoruz. Tamam, bu kadar ekleyeceğimiz. Bunların hepsine yüksek performans veriyoruz arkadaşlar. Bu önemli, yüksek performans. Yalnız bunları yaptıktan sonra bilgisayarımızı yeniden başlatmamız gerekiyor. Ee, daha oyunun e, hani dosyaları ineceği için ben şimdiden yapayım dedim. Hani nasıl olsa dosyalar indikten sonra falan bilgisayarı yeniden başlatırım diye. Ee, o yüzden hani şimdiden hem size göstermek için yaptım. Bu ayarları yaptıktan sonra bilgisayarı yeniden başlatmanız gerekiyor. Bu önemli. Bunları yaptım. Arkadaşlar bir şey atladık sizlerle birlikte. GameLoop'un dosyasını buluyoruz. Yerel disk C deyip program files'a giriyoruz. Burada arkadaşlar T X Game Assistance U I'yi buluyoruz. U I'yi bulduktan sonra arkadaşlar burada bak book report dosyalarımız var üç tane. Bunun üzerlerine gelip arkadaşlar tıklayıp delete diyoruz. Devam diyoruz. Bunları silmemiz gerekiyor. Book report delete devam. Book report delete devam diyoruz arkadaşlar. Bunları sildikten sonra Ee, şöyle biz hatta bilgisayarımızı yeniden başlatalım, öyle kuralım oyunu. Oyunu kapatıyorum. Tekrar şuradan da kapattım. Şu alttan da kapattım. Çık dedim. Windows R diyoruz arkadaşlar. Windows R dedikten sonra tekrar regedit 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 diyoruz. Tamam diyoruz. Kayıt defterine girdikten sonra C T R L F diyoruz. Buradan book report yazıyoruz. Book report yazıyoruz. Buradan da o book report dosyasını silmemiz gerekiyor arkadaşlar. C T R L F deyip arattırıyoruz aynı şekilde arkadaşlar. C T R L F dedikten sonra book report yazıyoruz. O şekilde böyle arattırıyoruz arkadaşlar. Hemen burada bir book report dosyasını burada delete deyip evet diyoruz. Tekrar C T R L F deyip bir daha buluyoruz. Delete diyoruz, evet diyoruz. C T R L F tekrar arattırıyoruz. İki tane sildik. Üçüncüyü bulmuyor arkadaşlar, silmiyor. Kapatıyoruz burayı. Burayı da kapattıktan sonra arkadaşlar tekrar o ayarları da yaktık. Yüksek performans verdik. Tekrar bilgisayarımızı bir yeniden başlatalım arkadaşlar. Bilgisayarımızı yeniden başlattık arkadaşlar. Hemen Gameloop'umuza giriyoruz arkadaşlar. Giriş yapıyoruz. Evet dedik. Oyunumuz açılırken arkadaşlar burada ultra yüksek çözünürlük iki K işaretliyorum. Ben kaydet diyorum. Sonradan yeniden başlat diyorum. Benim e, bilgisayar özelliklerimi göstereyim arkadaşlar. Ortalama bir sistemim var. Performans dedim. İşlemcim i beş on bir bin altı yüz K. Bellek otuz iki RAM'im var. Ekran kartımda üç bin yetmiş arkadaşlar. Bu şekilde. İnternetim çok iyi. bin megabit. Şimdi arkadaşlar oyunumuz açıldıktan sonra tek tek ayarları hepimiz yapacağız. Evet arkadaşlar, oyunumuza giriş yaptık. Ben şöyle bir şey düşündüm. Oyunumuzda deneriz demiştim ama şöyle bir karar verdim. Bu video çok uzun sürdü. Arkadaşlar sizlerden ricam bu videodan sonra yani umarım memnun kalacaksınız. Yani buradaki grafik ayarlarınızda arkadaşlar, grafik ayarlarınızda savaşı akıcı, ultra aşırı yapın. H D R'ı bırakın arkadaşlar, renkli kullanın. Burada akıllı ayarla kısmı var. Bunu manuel ayarla yapın arkadaşlar. Cihazı sağlam olan arkadaşlarımız manuel ayarla yapın, yüz yirmiye çekin, uygula deyin arkadaşlar. Bu önemli. Akıllı ayarlayı kullanırsak e, F P S'te gene dalgalanma olacak. Yani bilgisayarınızın hızına göre F P S'i düşürecek kırklara, ellilere, otuzlara, altmışlara. Manuel ayarla yüz yirmide kalırsa sizin için daha sağlıklı olacak. Ben şuradaki parlak, parlaklık ayarını yüz on yapıyorum. Renkli de kullanıyorum bu şekilde. Lobiye dön de aynı şekilde akıcı aşırı yapıyoruz arkadaşlar. Lobiye dön kısmı e, doksan oluyor arkadaşlar. Oyuna girdiğinizde yüz yirmi F P S oluyor. yüz yirmi F P S bu şekilde emülatörlere tanımlandı. E, çoğu mobil arkadaşımızda da bu şekilde. E, bu şekilde yani arkadaşlar yapılması gereken ayarlar. Umarım memnun kalırsınız. Gerçekten e, ben de yardımcı olabilmişimdir. Çoğu arkadaşımız bilmiyor bilgisayardan emülatör nasıl siliniyor, kaldırılıyor diye. Ondan dolayı arkadaşlar bundan sonraki videomu, yani emülatör nasıl akıcı olduğunu gelip canlı yayınlarımda da görebilirsiniz. TikTok'ta da YouTube'da da aynı anda eş zamanlı olarak yayında oluyoruz. Ayrıca bundan sonra da bir gameplay videosu yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. O videoya da eğer bu videodan memnun kalırsanız o videoya da gelip bir izlemenizi tavsiye ediyorum. Bir de arkadaşlar sizlerden ricam, beğeni atmayan arkadaşlarımız varsa beğeni atabilirseniz çok memnun olurum. Şimdiden teşekkürler. Oyunumuz iniyor arkadaşlar.
Hadi bakalım. Zıngıldatmaya devam ediyoruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hadi bakalım. Seviliyorsunuz.